Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir meze olan haydari tarifim var. Yapımı bir o kadar kolay ve çok da lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Umarım sizler de yapıp denersiniz ve sofralarınızı bu lezzetten mahrum bırakmazsınız. Geçelim yapım aşamasına. Öncelikle bir yemek kaşığı ya da 1,5 yemek kaşığı kadar tereyağını ocağıma alıyorum ve eritiyorum. Eridikten sonra bir tatlı kaşığı naneyi ilave ediyorum ve nanemin bu güzel kokusu çıkana kadar şöyle 1-2 dakika kavuruyorum. O güzel kokusunu ve rengini yağımıza versin diye. Şöyle yağım köpük köpük olup o nanenin mis kokusu tereyağına geçince altını kapatıyorum ve ılınmaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi mis gibi bir naneli yağım oldu. Şöyle bir dilim olacak şekilde beyaz peynirim var. Tuzlu tuzsuz kullanabilirsiniz. İsterseniz süzme peynir kullanabilirsiniz. Taze beyaz peynir kullanıyoruz. Öncelikle çatalımızla şöyle eziyoruz. İsterseniz mikserden de geçirebilirsiniz. Pardon, blenderdan da geçirebilirsiniz. Ama inanın hiç gerek yok. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Çatalımla güzelce ezdikten sonra çatalım biraz daha pürüzlü bıraktığı için bir bardak altı yardımıyla peynirimi böyle püre haline gelecek şekilde güzelce eziyorum. Dediğim gibi isterseniz blenderdan da geçirebilirsiniz ama hiç gerek yok inanın. Bir dakika içerisinde bu kıvamı alacaktır. Bir püre kıvamına gelecektir. Şöyle kıvamını tekrar göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bir püre kıvamında oldu. Şimdi böyle çok büyük olmayan bir kabın içerisine peynirimi alıyorum. Üzerine böyle tepelemeli olacak şekilde 4 kaşık yoğurt ilave ediyorum. Tepeli tepeli olmasına özen gösterin. Yoğurdumuzdan mutlaka ve mutlaka süzme yoğurt olmalı ya da çok koyu kıvamlı bir yoğurt tercih etmelisiniz. Yoğurdumla ve peynirimi güzelce birbirinin içerisine geçecek şekilde güzelce bir karıştırıyorum.
Böyle pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar. Ben biraz daha pürüzlü bıraktım çünkü içerisine diğer malzemelerimi de atacağım. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu incecik kıyılmış dereotu ilave ediyorum. Ve eritmiş olduğum yağımı ilave ediyorum. Yağımdan çok az bir miktar ayırdım. Üzerini süslemek için kullanacağım. Ve bir diş sarımsağımı da malzememin içerisine rendeliyorum. Peynirimin tuz oranına göre içerisine tuz ilave ediyorum. Lütfen bu tuz ilavesini yaparken kontrollü bir şekilde ilave edin. Eğer tuzsuz olmuşsa sonra tekrardan ilave edin. Çünkü her peynirin tuz oranı farklı olduğu için tuzlu bir haydarinizin olmasını istemem. Eğer tuzlu olduğunu düşünürseniz biraz daha yoğurt ilavesi yapabilirsiniz. Tamamen pürüzsüz olana kadar haydarimi karıştırıyorum ve artık sunuma hazır. Yapması bir o kadar kolay, yemesi de bir o kadar keyifli bir mezedir. Haydarimi şöyle genişçe ve yayvanca bir kaba alıyorum. İsterseniz hepsini bir anda tüketmeyecekseniz kapalı bir kavanozda birkaç gün muhafaza edebilirsiniz. Kaşığımla şöyle haydarimin üzerini tamamen düzeltiyorum. Üzerini düzelttikten sonra bir çay kaşığıyla döndürerek bir helezon görüntüsü veriyorum. Çevirdikten sonra kaşığımdaki fazla olan haydariyi temizliyorum ve tekrardan aynı noktadan geçiyorum. Birkaç sefer geçtikten sonra burada boşluklar olacak ve buraya da tereyağımızdan tekrardan gezdireceğiz. Evet, dilediğim görüntüyü verdim. Şimdi yağı döktüğümüzde istediğimiz o kıvamı, görüntüyü alacaktır. Ayarlamış olduğumuz boşluklara önceden ayırdığımız tereyağlı sosu karıştırıyorum. Bu arada sosumun içerisine ben bir yemek kaşığı daha zeytinyağı ilave ettim ki donma olasılığı ortadan kalksın diye. Bu püf noktasını da ayrıca vermek istiyorum. Evet, haydarimiz hazır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.